Nasılsınız?
Babacan ben seni arayacağım birazdan.
Evet.
Hadi baybay. Hadi baybay.
Bir saniye. Sizi burada görmüşken yapalım dedik. Muhtemelen gidiyorsunuz Rize'ye galiba.
Evet, hazırlandım gidiyorum.
Değil mi?
Ya zaten günübirlik geldim.
Çantanızı da almışsınız.
Aynen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor? Hemen soralım.
İyiyim, çok yoğun geçiyor, çok yorucu ama güzel, keyifli biliyorsunuz zaten.
Müt- e, evet evet müthiş bir ekip ol- ol- oldunuz orada da.
Evet, güçlüyüz, bir aradayız.
Değil mi? Nasıl? Arkadaşlık ortam. Evet.
Yani çok keyifli, eğlenceli bir setimiz var gerçekten. Eee, mutluyuz ama çok yoruluyoruz.
Evet.
Şehir dışına taşınmak bizi epey yordu, hırpaladı ama ondan da tat almaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Çünkü ilk ba- orada başladınız, sonra İstanbul'a döndünüz, sonra bir daha dönmek zorunda mı kaldınız diye.
Evet. Sonra radikal bir karar aldık. Biz, eee, değişim sektörüyüz yani biliyorsunuz. Hızlı kararlar çabuk alınıyor.
Evet.
O yüzden iyi oldu, güzel oldu. Yani Rize'ye bekleriz, oraya da gelin.
Karadeniz'de yaşamak zordur. Ee, Değil mi?
Evet.
Nasıl?
Zor. Ben ilk kez gittim.
Yağmur.
Yani Karadeniz'in hiçbir şehrine gitmemiştim. Rize'de zor bir iklim. Burada alıştığımız gibi değil. Hep yağmur, fırtına. Ben de hiç yağmur insanı değilim ama alıştık, öyle söyleyeyim. İnsanoğlu her şeye alışıyor.
Her şey yolunda diyorsunuz.
Evet, her şey yolunda.
Ee, bir Heh, onu soracaktım.
Peki iyi giden de bir birlikteliğiniz var. Şimdi farklı, evet zor olmuyor mu?
Zor olmuyor mu sizin için?
Eee, zor oluyor.
Değil mi? <laughs> Özlemiyor muyuz?
Zor. Eee, onu idare etmek gerçekten zor yani. E, çünkü iki taraf da çok yoğun olunca, eee, arayı bulmak zor oluyor gerçekten.
E, Şimdi yazdan aklıma geliyor. Mekan vardı. Onunla orayla uğraştı.
Evet.
Fazla zaman ayıramadı o dönem size.
<laughs>
Şimdi siz işe başladınız. Zaten kendisi de bir işteydi halihazırda olan.
Evet, 2 taraf da çok yoğun. Açıkçası zor yani gerçekten zor ama bizim işimizin de cilvesi bu.
Karadeniz'e geldi mi? Rize'yi bir ziyaret etti mi?
Evet. Eee, bir kere geldi, evet.
Geldi.
O da çok tatlı, kısacık bir andı ama, eee, ben de buraya çok sık gelemiyorum çünkü bir günlük izinde gelmek çok zor oluyor.
Evet.
Sizleri saygıyla kucaklıyorum gerçekten.
<laughs> Bir de şunu sor. Ayder'e çıktınız mı? Çıkardınız.
Çıktı. Biz orada çekim yapıyoruz. Gelirseniz bir gün gerçekten bekleriz, sizi misafir edelim.
Misafir eder. Vallahi çok seviniriz.
Mu muhteşem çaylarımız var.
Değil mi?
Gelin birlikte içelim.
Şunu da sorayım. Favori yemeğiniz ne oldu o yöreden?
Of, çok fena. Ben aslında herkesin aksine, birçok kişinin aksine karalahana çorbasına bayıldım ama Karadeniz'in birçok restoranında fasulye kavurma ve pilav üçlüsü var. Ya, o da bence biz Türk insanının damak tadına inanılmaz hitap ediyor. O yüzden bekleriz.
Kilo aldı.
Gelin mutlaka be Direniyorum almamak için.
Kilo aldınız mı? Onu da sorayım.
Hâlâ almadım.
Zor değil mi?
Yok, tutuyorum
Peki.
Peki çok
Teşekkür
hâlâ almadım.
teşekkürler.
ederiz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok incesiniz.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Sağ olun.